Arkadaşlar, ben H O B A I. Şimdi bugün Skyblock serimize başlıyoruz arkadaşlar. Allah Allah, yanıyoruz. Bir de yatak da yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ben de diyorum niye hızlı kırdım, makas var ya arkadaşlar, öldüm. Yerine koyalım bunları arkadaşlar. Bu arada ağaç evi de yaptım. Obsidiyenden falan. Tamam. En iyisi ama burayı açarım arkadaşlar. Açarsak iyi olur. Şurayı da açalım. Tamam. Şimdi ağaç evinin üstünü göstereceğim arkadaşlar. Böyle. Bir çit falan da koyacağım arkadaşlar. Ve bizim oradaki Nether adasına gitmemiz lazım. Neredeyse tüm adaya gittim. Bir tek o Nether adası kaldı arkadaşlar. Ona da gittik mi tamamlayacağız yine. Şimdi bu arada altın setim var arkadaşlar. Ama iki tane. Bu arada kalkanım bile var arkadaşlar. Şimdi hop hop, hadi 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 hadi. Hop, tamam. Bizim bayağı birazcık toprak kazmamız lazım. Çünkü zaten yol görüyorsunuz. Biraz şey kaydı arkadaşlar. Ben yapmıştım video dışı. Yorum yarışını. Yorum tamamını da bu videoda yaparız. Allah Allah Allah. Bu arada açıklama yasağı olduğu için arkadaşlar bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. Ne kadar açık tutabilirim bilmiyorum. Oraya giden kadar açık tutarım arkadaşlar. Eyvah! Birisi niye beni buraya attı? Vallahi benim suçum değil arkadaşlar. Neyse, zaten ölmedi. Allah! Düştük. Bu arada ağaçlar falan ektim arkadaşlar. Şöyle.
Şuradan gidelim. Tamam. Bir dakika. Buradaki var şeyi, hatta tüm şeyi yapabiliyoruz. Buradaki şeyi de yapabiliyoruz. İyi. Bunları kazmaya başlayalım arkadaşlar. Hadi hayır! Gitti. Biz de gittik. <laughs> Eyvah! Gitti arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi biz? Kıyıkta elmas zannettim arkadaşlar. Aha. Envanter bayağı duruyor. Şu fidanı atarım. Tamam, toprak geldi. Onu da almamız lazım arkadaşlar. Butonu atabiliriz. Biz zaten ağaçta yaşıyoruz. İnşallah bunu alabilirim. 3 tane ayarım arkadaşlar. Ya yeni de ayarım. Bu arada sömürelim neydi? Tam 5 tane oldu. Hadi. Yeri tamam. Bayağı bir lazım. Suyun altındayken biraz zor kırıyor arkadaşlar. Biraz yavaş. Normal şey. Normalinden yavaş. Allah! 12 tane yeter. Yani bir gideyim arkadaşlar. Mesela 12 yeter. Yetmezse de biraz daha kazarız. Zaten yolumuz az. Yeter ya, yeter.
Yok, yetmedi. Ya da yeter ya. Yetti yetti. Oo! Enchantlı altın zırh var arkadaşlar. Şimdi yaz. Obsidian yazdım. Demir de sandıkta altın elma. Oho. Bu da yakmak için. Bu da. Fidan da iyilik yapmak için yazdım. Ya da biz ölelim ya direkt. Zaten itemler gitmiyor arkadaşlar. Şöyle şu zırhı da giydik. Zengin olduk. Bir de bize şey de yazdım arkadaşlar. Neydi adı? Pantolon. Pantolon yok. Pantolon nereden yapabiliriz ki? Ne yapamıyoruz. Bir de. Yok. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşürüz.